Bu videoda Pensacola, Florida'da meydana gelen olayı inceleyeceğiz. 8 Eylül 2017'de 33 yaşında yeni boşanmış özel bir dedektif olan Taylor Wright, sevgilisi Cassandra Waller ile hayatın tadını çıkarıyordu. İkili birlikte yaşamaya yeni başlamıştı ve Taylor'ın eski kocasıyla yaşadığı stresli boşanma sürecine rağmen her şey yolunda gidiyordu. Bir gün Taylor arkadaşıyla buluşmak üzere evden ayrıldı ancak bir daha haber alınamadı. Taylor 23 Nisan 1984'te doğdu. 19 yaşındayken Jeff Wright ile tanıştı. İlişkilerinde iniş çıkışlar oluyordu ama birbirlerini seviyorlardı. Tanıştıktan 3 yıl sonra evlenmeye karar verdiler. Taylor 2008 yılında Kuzey Carolina Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Jacksonville, Kuzey Carolina'da polis memuru olarak işe başladı. 2011 yılında Taylor ve Jeff'in bir oğulları oldu. Yeni ebeveyn olan diğer birçok çift gibi bazı zorluklarla karşılaştılar. Yavaş yavaş ilişkileri bozulmaya başladı ve sonuç olarak 2015 yılında kolay olmayan boşanma sürecini başlattılar. Jeff, Taylor'ın kendisini aldattığına inanıyordu. Kısa bir süre sonra Taylor Pensacola'ya taşındı ve Cassandra Waller ile yaşamaya başladı. Jeff'in şüphelerini doğrulayan Taylor'ın Jeff ile boşanma süreci zordu. Çünkü oğullarının kiminle kalacağı konusunda anlaşamıyorlardı. Bu süreçte maddi konularda aynı derecede önemli bir rol oynadı. Taylor artık polis olarak çalışmıyordu. İşten ayrılmış ve özel dedektif olmuştu. Jeff'e birkaç kez saldırmış ve Jeff ne zaman oğullarını almaya gelse kadın onu takip ediyordu. Taylor birkaç kez tutuklandı ve bu davranışları itibarını zedeledi. 2016 yılında Jeff oğullarının velayetini aldı ve bu durum Taylor'ı çileden çıkardı. Taylor yeni bir dava açtı ancak eski eşler ortak bir karara varamadılar. Eylül 2017'de ciddi parasal anlaşmazlıklar yaşadılar ve Taylor, Jeff'in haberi olmadan ortak hesaplarından 100.000 dolar çekmişti ancak bu mahkeme kararlarına aykırıydı. Çünkü hesaptaki paranın nafaka için kullanılması gerekiyordu ancak Taylor parayı saklamak için hesabı boşaltmaya karar verdi. Parayı geçici olarak saklaması için arkadaşları arasında paylaştırdı. Bu arkadaşlarından biri, bir yılı aşkın süredir tanıdığı eski bir olay yeri inceleme memuru olan Ashley MacArthur'du. Bu süre zarfında oldukça yakın arkadaş olmuşlardı ve Taylor 34.000 doları ona emanet etti. Taylor'ın pek çok sorunu vardı ve kısa süre sonra paraya ihtiyacı olduğunda sorunlar daha da büyüdü. Taylor defalarca arkadaşından parayı geri vermesini istedi ancak arkadaşı bunu yapmamak için her zaman bir bahane buldu. Parayı çekecek zamanı olmadığını, banka ile ilgili sorunlar olduğunu söyledi ve bu böyle devam etti. Taylor artık paranın gittiğine dair güçlü bir şüpheye kapıldı. Israrla Ashley'den paranın tamamını iade etmesini istedi ama arkadaşı bunu yapmadı. Her seferinde yeni bahaneler buluyordu.
Taylor Wright ve Cassandra Waller 7 Eylül 2017 akşamı akşam yemeği için bir restorana gittiler. Yemek sırasında Taylor, Cassandra'ya sorunlarından ve para konusunda endişelerinden bahsetti. Ashley'nin geri vermek istemediği para hakkında konuştu. Taylor bu işte bir bit yeniği olduğundan ve Ashley'nin kendisini bilerek oyaladığından emindi. Cassandra, Taylor'ı mümkün olan her şekilde destekledi ve rahatlattı. Onu durumun çözüleceğine ikna etmeye çalıştı. Taylor, Cassandra'ya ertesi gün 8 Eylül'de Ashley ile buluşacaklarını ve 34 bin dolarını almak için bankaya gideceklerini söyledi. 8 Eylül sabahı Cassandra işe gidiyordu. Taylor'la vedalaşırken Ashley'i garaj yolunun yakınında bir arabada otururken gördü. Ashley, bankayla olan sorunları çözmek için Taylor'la buluşmaya gelmişti. O sabah Cassandra'nın Taylor'ı son kez görüşüydü. İlerleyen saatlerde Cassandra Waller, Taylor'ın mesajlarına cevap vermemesi üzerine Ashley ile temasa geçti. Ashley, ona Taylor'ın gün boyunca stresli olduğunu, ağladığını ve kendine zaman ayırmaya ihtiyacı olduğunu söyledi. Taylor'ın kız arkadaşıyla akşam yemeği planından vazgeçmiş gibi görünmesi ve Cassandra'ya mesaj atarak kafasını toplamak için birkaç güne ihtiyacı olduğunu belirtmesi işleri daha da garipleştirdi. Cassandra, Taylor'dan kafasını toplamak için zamana ihtiyacı olduğunu söyleyen bir mesaj almış olsa da bu mesajı Taylor'ın değil Ashley'nin yazmış olabileceğinden şüpheleniyordu. Takip eden günlerde Cassandra defalarca Taylor'a telefonla ulaşmaya çalıştı ama yanıt alamadı. Tüm eşyaları hala evde olmasına rağmen Taylor eve gelmemişti. Taylor'ın yakınları da endişeliydi. Çünkü özellikle küçük oğluyla iletişime geçmeden ortadan kaybolması onun karakterine uymuyordu. Cassandra daha sonra polise gitti ve polisten Taylor'ın eski kocası Jeff Wright'a ulaşıp haber alıp almadığını sormasını istedi. Jeff, oğullarının da Taylor'a ulaşmaya çalıştığını ancak herhangi bir yanıt alamadığını söyledi. Bir hafta geçmesine rağmen Taylor'dan haber alınamayınca Cassandra kayıp ihbarında bulundu ve yetkililer soruşturma başlattı. Dedektifler Cassandra'yı sorguladı çünkü Taylor'la birlikte yaşıyordu ve onun hakkında çok şey söyleyebilirdi. Ayrıca evlerini aradıklarında Taylor'ın kimliğini, parasını ve tabancasını bulmuşlardı. Başka şüpheli bir şey bulunamadı ama Taylor bir yere gitmeye karar verdiyse neden kimliğini, parasını ve eşyalarını yanına almamıştı? Dedektifler Cassandra'nın suçlu olmadığından emin olduktan sonra diğer iki şüpheliye geçtiler. Taylor'ın eski kocası Jeff ve arkadaşı Ashley MacArthur. Eski eşler bu tür davalara sıkça karıştığından Taylor'ın kaybolmasında eski kocasının parmağı olduğu teorisi oldukça inandırıcı görünüyordu.
Hala oğullarının velayeti için mücadele ediyorlardı ve parasal anlaşmazlıkları vardı. Fakat Jeff'in Taylor'ın kayboluşuna karışmış olabileceği ihtimali, Taylor kaybolmadan önce adam başka bir şehirde olduğu için hızlı bir şekilde elendi. Böylece potansiyel şüpheliler çemberi tek bir kişiye, Ashley MacArthur'a indirgenmiş oldu. Taylor'ın arkadaşları arasında kaybolmadan önce onu gören son kişi olan Ashley'e ulaştılar. Ashley polis merkezinde sorgulandığında davranışları tuhaf görünüyordu. Son derece neşeliydi ve arkadaşının kaybolması umurunda değilmiş gibi davranıyordu. Birkaç hafta önce Taylor'ın eski kocasıyla paylaştığı ortak hesaptan 34 bin dolar çektiğini ve boşanma sürecinde saklaması için kendisine verdiğini söyledi. Ayrıca buluştukları gün Taylor'ın parayı aldığını, bir seyahat çantasına koyduğunu ve gittiğini iddia etti. Ashley'e göre arkadaşının başına kötü bir şey gelmiş olabileceğini düşünmüyordu. Aynı zamanda Ashley ve Taylor arasındaki mesajları inceledikten sonra dedektifler para hakkında çok sayıda mesaj buldular. Yazışmalardan Ashley'nin parayı iade etmemek için sürekli yeni nedenler bulduğu anlaşılıyordu. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda dedektifler Ashley'nin bir şeyler sakladığından şüphelenmeye başladı. Ancak onu herhangi bir şeyle suçlamak için ellerinde kanıt yoktu. Bu yüzden Ashley'i serbest bıraktılar. Soruşturmanın nasıl gittiğini öğrenmek için neredeyse her gün polisle irtibata geçiyordu. Şüpheli görünüyordu. Ashley, o günün yeni ayrıntılarını hatırladığını söyleyerek dedektiflere yardımcı olmaya çalıştı. Taylor'ı daha önce birlikte gördüğü birkaç şüpheli kişiden bahsetti. Ashley ilgilendiğini göstermek için elinden geleni yapsa da dedektifler hala onun arkadaşının kaybolmasıyla olası ilişkisini araştırıyordu. Ashley'nin Taylor'a 34 bin dolarını geri vermesi gerekiyordu. Dedektifler bazı insanların çok daha az para için suç işlediğini biliyordu. Bu yüzden Ashley'nin parayı geri vermemek için arkadaşından kurtulmuş olabileceği ihtimalini göz ardı etmediler. Belki de parayı çoktan harcamıştı, bu yüzden mümkün olan her şekilde oyalamaya çalışıyordu. Taylor'ın onu rahat bırakmayacağını anladığında belki de ondan kurtulmaya karar verdi. Ashley'nin davranışları bu teoriyi doğruluyordu. Şüpheliler listesinde yer almasının önemli bir nedeni daha vardı. MacArthur eski bir olay yeri inceleme memuruydu. Suçun izlerini dikkatle örtmesini sağlayacak bilgiye sahipti. Kocası Zachary eski bir şerif yardımcısıydı. Dolayısıyla Ashley'nin polis memurlarıyla bağlantısı olma ihtimali vardı. 2017 Ekim ayında Ashley MacArthur ikinci kez sorgulandı. Dedektifler onun davranışlarında ciddi değişiklikler olduğunu fark ettiler. Eskiden neşeliydi ama şimdi çok gergindi. Eğer ikinci kez sorgulanıyorsa bunun polisin elinde kendisine karşı bazı kanıtlar olduğu anlamına geldiğini biliyordu. Ve haklıydı da.
Haftalar geçmesine ve Taylor'ın ortaya çıkmamasına rağmen dedektiflerin Taylor'ın telefon kayıtlarına erişmesine izin verilene kadar davada bir kırılma olmadı. Bu kayıtlarda Ashley'nin Taylor'la kaybolduğu gün nerede olduklarına dair anlattığı hikayenin telefon kayıtlarının gösterdiği yerle uyuşmadığını keşfettiler. Yetkililer Ashley'e odaklandılar. Kadınla kocasının banka ve telefon kayıtlarını araştırmaya başladılar. Çok geçmeden Taylor'ın en son canlı olarak görüldüğü gün Ashley'nin şehrin farklı bir bölgesinde MacArthur'lara ait bir mülkten çok sayıda arama yaptığını öğrendiler. Ayrıca yetkililer Ashley'nin Taylor'ın 34 bin dolarlık çekini kendi banka hesabına yatırdığını öğrenirken kayıtlar kocasının o gün onlarla aynı yerde olmadığını gösteriyordu. Taylor'ın kayboluşunda Ashley'e yönelik şüpheler artmaya devam etti. Yetkililer MacArthur'lara ait 3 farklı mülk için arama emri çıkarmayı başardılar ve arama emirlerini uygulamayı planladıkları gün Ashley'i uzak tutmak için bir görüşme yapmak üzere polis merkezine davet ettiler. Ashley'nin Taylor'ın çek üzerindeki imzasını taklit ettiği tespit edildi. Cep telefonu kayıtları Ashley'nin Taylor'ın kaybolduğu gün nerede olduğu konusunda yalan söylediğini gösterdi. Olay yeri inceleme memuru olarak çalışan ve soruşturma sürecinin nasıl işlediğini bilen bir kişinin sorgulama sırasında yalan söyleyeceğini tahmin ediyorlardı. Bir şerif, Ashley'nin 2006 yılında şerif ofisi olay yeri inceleme memuru olarak çalıştığını doğruladı. Şerife göre MacArthur kendi isteğiyle istifa etmişti. Polis MacArthur'a ait mülklerde arama yaparken Ashley sorgu odasındaydı ve çok gergindi. Sorulara verdiği cevaplar giderek daha da kafa karıştırıcı hale geldi. İkna edici bir açıklama yapamıyordu. Dedektifler onun ifadeleriyle soruşturma sırasında elde edilen bilgiler arasındaki tutarsızlıklara dikkat çekince Ashley, Taylor'ın yasadışı madde almak için Uber'e bindiğini iddia etti. Bu konu hakkında daha önce hiç konuşmamıştı ve bu durum dedektiflerin dikkatini çekti. Bu önemli bilginin gizlenmesinin nedenini öğrenmek istediler. Ashley, Taylor'ın itibarını zedelemek istemediğini söyledi. Taylor'ın ara sıra yasadışı madde kullandığını herkes öğrenirse, bu onun özel dedektiflik kariyerini olumsuz etkileyebilirdi. Ama Ashley, arkadaşının geri dönmesi gerekirken gelmediyse neden hemen polisi aramadı? Sonuçta tehlikede olabilirdi. Sorgulama için çağrılana kadar neden olanlara hiç aldırmamıştı. Tüm bu sorular cevapsız kaldı ve dedektifler Ashley'in kendilerine karşı dürüst olmadığından emindi. Kadın, dedektiflerin yalan söylediğini anladığını fark ettiğinde daha fazla soruya cevap vermeyi reddetti ve bir avukat talep etti.
Ashley, Taylor'ın kaybolmasıyla bir ilgisi olduğunu inkar ederken, bir arama ekibi Ashley ve Taylor'ın kaybolduğu gün birlikte olduklarını gösteren telefon kayıtlarının bulunduğu çiftliği taradı. Başlangıçta elleri boş döndüler, dedektifler Ashley'i serbest bırakmak zorunda kaldı. O gün 19 Ekim 2017 sabahıydı. Günün ilerleyen saatlerinde polis köpeklerini kullanarak çiftliği aramaya devam eden memurlar rahatsız edici bir bulguyla karşılaştı. Yakın zamanda kazılmış küçük bir çukur buldular ve bir inşaat aleti kullanılarak dikkatsizce beton dökülmüştü. Polis memurları orayı kazmaya başladıklarında ilk gördükleri şey üzerinde kurşun deliği olan bir insan kafatası oldu. Dedektifler cesedi çıkarmaya başladılar ve Taylor'ın bir fotoğrafta taktığını gördükleri bir kolye buldular. Yapılan incelemede kalıntıların Taylor'a ait olduğu doğrulandı. 40 yaşındaki Ashley MacArthur aynı günün akşamı 19 Ekim 2017 tarihinde tutuklandı. Taylor Wright'ın canını almakla suçlandı. Duruşma Ağustos 2019'da başladı. Açılış konuşması sırasında Ashley MacArthur'un savunma avukatı, jüriye müvekkilini suçla ilişkilendiren hiçbir kanıt olmadığını söyledi. Ancak savcı, duruşma sırasında sunulacak olan cep telefonu verileri ve güvenlik görüntülerinin Ashley MacArthur'u 2017'de Taylor'ın ölümüyle ilişkilendirebileceğini savundu. Eyalet Savcı Yardımcısı Bridget Jensen, Ashley'nin Taylor'ı öldürmek için açık bir nedeni olduğunu savundu. Jensen, Taylor'ın mahkeme işlemleri ve nafaka masraflarını karşılamak için paraya ihtiyacı olduğunda Ashley'e çok sayıda mesaj göndererek parasını geri istediğini söyledi. Ancak Ashley parayı Taylor'a geri vermeyi geciktirmek için bahaneler buldu. Ashley paranın neredeyse tamamını harcadığı için parayı Taylor'a iade edememişti. Evli bir kadın olan Ashley MacArthur'un Brandon Beatty adlı bir adamla gizli bir ilişkisi olduğu öğrenildi. Ashley'nin Taylor'ın parasını gizli sevgilisine bir tekne almak için kullandığı ortaya çıktı. Brandon mahkemede Ashley'nin kendisine sürekli pahalı hediyeler verdiğini ancak parayı nereden bulduğu konusunda hiçbir fikri olmadığını itiraf etti. Savcı yardımcısı Jensen jüri üyelerine Taylor Wright'ın kaybolmasından sonraki günlerde MacArthur'un bir yapı marketinden saksı toprağı ve beton satın aldığı bir güvenlik kamerası görüntüsünün de olduğunu söyledi. Dedektif Richard Gagliardi, memurların Taylor'ın cesedini bulduklarında geriye beton ve saksı malzemelerinin altında gizlenmiş bir iskelet kaldığını ifade etti. Gagliardi, kafatasının arkasına saplanmış bir mermi bulunduğunu, ancak merminin durumunun belirli bir ateşli silahla eşleştirilmesini zorlaştırdığını söyledi.
Ashley'nin savunma avukatı, Ashley'nin sırtından rahatsızlığı olduğunu ve Taylor'ın vücudunu hareket ettiremeyeceğini iddia etti. Avukat sözlerini, polisin Ashley'nin suçlu olduğuna dair doğrudan bir kanıtı olmadığı gerçeğine dayandırdı. Silah, tanık ya da DNA kanıtı yoktu. Avukat, Taylor Wright'ı ölümcül şekilde yaralayan mermi türünün savcılık tarafından kanıt olarak sunulan ateşli silahlardan herhangi biriyle doğru bir şekilde eşleştirilemeyeceğini savundu. Bölgedeki bir barmen ve Ashley'nin arkadaşı olan Audrey Warren, mahkemede Ashley MacArthur'un Taylor Wright'a aşırı dozda güçlü bir yasadışı madde vermeyi planladığını iddia etmiş. Bu maddeyi Taylor'ın içeceğine koyacağını söyledi. Audrey, Ashley'nin Taylor burada olmasaydı bu dünyanın daha iyi olacağını ve onun iyi bir insan olmadığını söylediğini belirtti. Taylor Wright'ın ölümüyle ilgili suçlamalar, Ashley MacArthur'un bir hafta süren duruşma boyunca karşılaştığı tek suçlamalar değildi. Jüri üyeleri, MacArthur'un 2015 ile 2017 yılları arasında aile şirketinde çalışırken müşterilerden binlerce doları zimmetine geçirdiğine dair kanıtları dinledi. 4 gün süren duruşmanın ardından jüri Ashley'i suçlu buldu ve yargıç onu 25 yıl hapis cezasına mahkum etti. MacArthur temyize başvurarak yeni bir duruşma talep etti. Ancak kararı temyiz etme girişimi başarısız oldu. MacArthur, Ocala'daki Lowell Annex Ceza İnfaz Kurumu'nda 25 yıllık hapis cezasını çekmeye devam etmektedir.